Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenicek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenicek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenicek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenicek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenicek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenicek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenicek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenicek. Kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenicek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenicek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek.
Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenecek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenecek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenecek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek. Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin buna tükenecek. Nasıl bir durumdayım, sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım, kafası gelecek.